Ondan ötesi işitme engelliler özel bülteniyle devam ediyor sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugünkü programı oldukça yoğundu. İlk durağını az önce ekranlarınıza getirdik. Tevfik İleri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin açılış törenine katıldı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Aynı zamanda 155 Eğitim Öğretim Kurumu'nun da açılışı gerçekleştirilmiş oldu bu törenle birlikte. Ayrıntıları hemen öğrenelim. TRT Haber muhabiri Zeynep Er Yılmaz karşımızda olacak. Zeynep, az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasını canlı olarak izleyicilerimizle paylaştık. Önemli satır başları da vardı. Düzenlenen törene pek çok önemli isim de katılmıştı. Törene ilişkin notlarını senden dinleyelim.
O tören kısa süre önce tamamlandı. Ankara'da yapımı tamamlanan 155 eğitim ve öğretim alanının açılışı Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kısa süre önce Tevfik İleri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde yapıldı. Kurdele kısa süre önce kesildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın burada uzun bir konuşması vardı, mesajları vardı. O mesajlardan bazı başlıklar aktaralım. Tabii en dikkat çeken, en önemlilerinden bir tanesi son günlerde gündeme gelen Amerika kıtasının keşfiyle ilgiliydi. Bu konuyla ilgili olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan Kolomb'dan önce, daha önce yaptığı açıklamalarında Kolomb'dan önce Müslümanların Amerika kıtasını keşfettiğini söylemişti. İşte bununla ilgili olarak çeşitli iddialar, eleştiriler gelmişti. Bu iddia ve eleştirilere Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk defa burada yanıt verdi ve bu konuda eleştiri getirenlere seslendi. Bunlar ecdadın karadan gemileri yürüttüğüne de zaten inanmamışlardı dedi. İşte bunun bir özgüven eksikliği olduğunu söyledi ve bu milletine yabancılaşmadır dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan burada yaptığı açıklamalarda. Tabii başka açıklamaları da vardı. İçimizden görünenler ve başörtüsüne fütuhat diyenler, İmam Hatipler kapatılacak dendiğinde biz haklı davamızdan vazgeçmedik dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan buradaki konuşmasında. Başka başlıkları da vardı. Sadece bilgi yetmiyor dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hikmete de ihtiyacımız var dedi. Bu nesil bilgi ve hikmeti beraber yürütecek, beraber götürecektir dedi. Ve 28 Şubat'ı hatırlattı. 28 Şubat'ta bir kırılma noktası yaşandığını söyledi ve o günler hayli acıydı dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve İmam Hatip okullarındaki kapıların kilitlerini söktüklerini söyledi ve asla bunu süreçte demokratik yollardan şaşmadık dedi. Eline taş sopa alanlardan olmadık. Bu nesil asla böyle örnek olmaz. Aksine hak mücadelesinin ne olduğunu öğretir dedi. Kısa süre önce buradaydı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Tevfik İleri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin açılışında 155 Eğitim ve Öğretim Kurumu'nun da açılışını yaptı. Kısa süre önce kurdeleyi kesti. Bakanlar da buradaydı. Ancak en önemli açıklamalarından bir tanesi gençlere özgüvenli olun dedi ve bu özgüveninizi de sürdürün mesajında bulundu Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Zeynep Er Yılmaz, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Başbakanlığı döneminde çalışma ofisine böcek tabir edilen dinleme cihazı konulmasına ilişkin soruşturma tamamlandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 13 şüpheli hakkında siyasi casusluk suçundan iddianame düzenledi. Anayasal düzene karşı işlenen suçları soruşturma bürosu Cumhuriyet Savcısı Durak Çetin'in hazırladığı iddianame Ankara 7. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. İddianamede şüphelilere siyasi casusluk suçlaması yöneltildi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan müşteki olarak gösterildi. Mahkemenin iddianameyi kabulü için 15 gün süresi bulunuyor. Bu süre içinde iddianame reddedilmezse kabul edilmiş sayılıyor. İddianamenin kabulü halinde şüpheliler 15'er yıldan 20'şer yıla kadar hapis cezasıyla yargılanacak. Başbakan Ahmet Davutoğlu Filipinler'de gazetecilerin çözüm sürecine ilişkin sorularını cevapladı. Başbakan Davutoğlu, kimse çözüm sürecinden hareketle Türkiye'deki kamu düzenini bozmaya kalkışmasın. Ta ki kimse Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yaşayan Kürt vatandaşlarımızı istismar ederek veya onlara zulüm ederek çözüm sürecini akamete uğratmaya kalkışmasın. Bizim çözüm sürecindeki kararlılığımız kesindir dedi.
Hükümetin son kurulmasından bu yana yaşanan gelişmeleri arkadaşlarımızla kapsamlı bir şekilde ele almıştık. 6-7 Ekim olaylarının çözüm sürecine vurduğu darbeyi ve bölgede oluşturduğu olumsuz havayı bir anlamda aşabilmek için neler yapılması gerektiği konusunda. Bu konuda Türkiye'nin bu meselesi hususunda hükümetimizin tutumu çok açıktır. Biz daha ilk günden itibaren çözüm sürecinin ancak kamu düzeni içinde başarıya ulaşabileceğini vurguladık. Çözüm süreci kaos süreci değildir. Çözüm süreci herkesin kafasına göre kendi hukukunu işletmeye kalkıştığı bir süreç değildir. Çözüm süreci kamu düzeni içinde Türkiye'nin bütün kesimlerinin katılımıyla herkesin eşit vatandaşlık haklarından istifade ettiği, hiç kimsenin sahip olduğu etnik, mezhebi köken dolayısıyla tahkir edilmediği ve hakların demokratik şartlarda sağlanmasını temin eden bir süreçtir ve hükümetimiz bu konuda 12 yıldır hiç kimsenin hayal edemeyeceği adımlar atmakta hiç tereddüt etmemiştir. Bu görüşmeler devam edebilir. Ta ki kimse çözüm sürecinden hareketle Türkiye'deki kamu düzenini bozmaya kalkışmasın. Ta ki kimse Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yaşayan Kürt vatandaşlarımızı istismar ederek veya onlara zulmederek çözüm sürecini akamete uğratmaya kalkışmasın. Bizim çözüm süreci konusundaki kararlılığımız kesindir.
Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık'tan beyaz şapkalı hackerlara sertifika, klasik savaşların yerini siber saldırıların aldığını, siber saldırılara karşı özel birimler kurulduğunu belirtmişti Fikri Işık ve bu sertifikayı verdi. Bu kapsamda iyi kalpli hackerlara sertifikaları vereceklerini söyledi Bakan Işık. Bakan Işık ayrıca 3. Bilişim Teknolojileri Standartları Konferansı'nda konuştu.
Klasik savaş yöntemlerinin yerini artık siber savaşlar aldı. Dolayısıyla bizim siber ortamların güvenliğini özellikle artıracak adımları sürekli atmamız ve güncellememiz gerekiyor. Nisan ayında Siber Güvenlik Özel Komitesi'ni kurduk. Ayrıca son zamanlarda revaçta olan ve TSE'nin yaptığı beyaz şapkalı hacker belgelendirmesi de bu çalışmalar kapsamında ortaya çıkmış. Bununla birlikte CTF laboratuvarı kurulmuş, teorik ve uygulamaları eğitimler ve sınavlar organize edilmiştir. Sınavlarda başarılı olanlara sertifikalarını vermekteyiz. Bugün de bu alanda yetiştirilen beyaz şapkalı hackerlarımıza, yani biz iyi kalpli hackerlar diyoruz bunlara. Bunlar yıkmak için değil, özellikle yıkımı engellemek için görev üstlenecek arkadaşlarımız. Bugün bunlara sertifikalarını vereceğiz.
Karaman'ın Ermenek ilçesindeki madende meydana gelen su baskını sonucu mahsur kalan 14 işçiden 6'sının daha cansız bedenine ulaşıldı. Madende mahsur kalan 8 işçiye ulaşmak için çalışmalar aralıksız sürüyor. 28 Ekim'de meydana gelen facia sonrasında başlatılan arama ve kurtarma çalışmaları başta AFAD olmak üzere yaklaşık 800 kişilik ekip tarafından devam ediyor. Madenin 4. baş yukarı bölümünde yoğunlaşan çalışmalar neticesinde bu sabaha karşı 6 işçinin daha cansız bedenine ulaşıldı. Madenden çıkartılan cenazeler Ermenek Devlet Hastanesi morguna konuldu. İşçilerin kimlik tespitinin ardından cenazeler ailelerine teslim edilecek. Madende daha önce de 4 kişinin cansız bedeni bulunmuştu. Mahsur kalan 8 işçiyi arama çalışmaları vardiyalı olarak devam ediyor. Afganistan'da bir terör saldırısı daha meydana geldi. Taliban militanları başkent Kabil'de yabancıların kaldığı bir konutu hedef aldı. Saldırıda 2 güvenlik görevlisi ve 2 militan öldü. Bomba yüklü bir araçla konutun bahçe kapısını havaya uçuran militanlar ardından makineli tüfeklerle konutun içine girmeye çalıştı. Çevrede büyük paniğe yol açan çatışmada 2 güvenlik görevlisi ve 2 militan öldü. Ülkede geçtiğimiz günlerde de bir polis şefi ve bir kadın parlamenteri hedef alan terör saldırıları yaşanmış. Hedefteki isimlerin zarar görmediği saldırılarda çok sayıda kişi yaralanmıştı. Kudüs'te bir sinagoga düzenlenen saldırıda 4 kişi öldü. Şafak vaktinden hemen sonra sinagoga giren 2 kişi güvenlik güçleriyle girdiği çatışmada hayatını kaybetti. Saldırıda 4'ü ağır, 6 kişi yaralandı. Yaralılardan ikisinin İsrail polisi olduğu kaydedildi. İsrail polisi olayın bir grup tarafından organize edilen bir saldırı olmadığını, saldırganların Doğu Kudüs'ten 2 kişi olduğunu açıkladı. Hamas ve İslami Cihat saldırıyı yapanları kutladı ancak saldırının sorumluluğunu üstlenmedi.
Filistinli gruplar bölgede tansiyonun bu denli yüksek olduğu bir dönemde saldırıların kaçınılmaz hale geldiğini ve bu tür saldırıların son aylarda İsrail'in işlediği cinayetlerin bir sonucu olduğunu belirtti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu saldırının Filistin lideri Mahmut Abbas ve Hamas'ın kışkırtmasının doğrudan bir sonucu olduğunu iddia etti. Öğleden sonra güvenlik kabinesini toplama kararı alan Netanyahu, İsrail'in saldırıya sert karşılık vereceğini söyledi. Saldırıyı kınayan Filistin Cumhurbaşkanı Mahmut Abbas, yaşananların uluslararası toplumun Mescid-i Aksa konusundaki duyarsız tavrından kaynaklandığını vurguladı. İsrail ile Filistin arasında son haftalarda tırmanan gerginlikte 5 İsrailli, 1 turist ve ondan fazla Filistinli hayatını kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry, Londra'da yaptığı açıklamada saldırıyı kınadı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İsrail'de bir sinagoga düzenlenen saldırıyla ilgili olarak kutsal mekanlara yapılan saldırıları nereden gelirse gelsin kabul etmemiz mümkün değil dedi. Bakan Çavuşoğlu, Finlandiya Dışişleri Bakanı Tuomioja ile düzenlediği ortak basın toplantısı sonrası gazetecilerin sorularını yanıtlandırdı.
Kutsal mekanlara yapılan her türlü saldırıyı kınıyoruz ve bunun doğru olmadığını düşünüyoruz, inanıyoruz. Ve İsrail'in en son Mescid-i Aksa'ya İsrail askerlerinin yaptığı saldırıyı da zaten kınamıştık. Maalesef burada bir sarmal içindeyiz. İsrail'in sorunsuz tutumu Gazze'de de ve kutsal mekanlarda da devam etmektedir. Ama en son yapılan sinagoga yapılan saldırının hiçbir mazereti de yoktur. Kutsal mekanlara yapılan saldırıyı biz nereden gelirse gelsin, hangi dine ait olursa olsun kabul etmemiz mümkün değil.
Türkiye son yıllarda üniversiteleriyle yabancı öğrencilerin de gözdesi oldu. Yükseköğretim Kurulu'nun raporuna göre Türkiye'de 48 bin yabancı uyruklu öğrenci öğrenim görüyor. Peki yabancı öğrencilerin Türkiye'yi tercih etmesinin altında ne gibi sebepler yatıyor? Haberimizde izleyin.
191 ülke 48 bin öğrenci son yıllarda yabancı öğrenciler üniversite eğitimi almak için Türkiye'yi daha çok tercih ediyor. Yükseköğretim Kurulu'nun 2013-2014 öğretim yılı raporuna göre Türkiye'de okumak isteyen yabancı öğrencilerin sayısı hızla artıyor. Zira Türkiye'de şu anda 48.183 yabancı uyruklu öğrenci eğitim alıyor.
Tabii ki yabancı dildeki programlar öğrencilerin ilgisini çekiyor. Gelen öğrencilerin Türkiye'yi seçmelerinde gerek öğretim ücretinin düşük olması, gerekse maliyetlerin ülkemizde düşük olması da diğer bir unsur. Aslında bizim için büyük bir avantaj bu.
Türkiye'de üniversitelerde Türkmenistan ve Azerbaycanlıların fazlalığı dikkat çekiyor. İran, Afganistan, Suriye ve Yunanistan'dan binlerce öğrenci de eğitim görmek için Türkiye'yi tercih ediyor.
3051 ile İstanbul Üniversitesi en fazla yabancı öğrenciyi barındırırken Tunceli Üniversitesi'nde ise sadece bir yabancı öğrenci öğrenim görüyor.
Dünyanın dört bir yanından eğitim için Türkiye'yi tercih ediyorlar. Yabancı öğrencilere göre Türkiye'de eğitim görmenin en avantajlı yönü eğitimin kaliteli olması ve Türkiye'nin güvenli bir ülke olması.
Kültürel açıdan İran'a yakın, bir de yaşamın ucuz olduğu için ben Türkiye'yi tercih ettim.
Ben Azerbaycanlıyım. Türkiye'yi tercih ettik. Burada okumayı seçtik. Burada okumamızın sebebi de Türkiye'nin hem kendi halkımız, bir millet, iki devlet olmamız. Ülkenin güvenli, bizim için uygun, bizim için yaşam şartlarını uygunlaştıran, bize kolaylık gösteren bir ülke olması için burayı seçtik.
Samsun Fuar ve Kongre Merkezi'nde Otoshow Fuarı açıldı. Birçok sektörün katıldığı fuara Karadeniz bölgesi ve komşu ülkelerden 100 bini aşkın ziyaretçi bekleniyor.
TÜYAP Samsun Fuar ve Kongre Merkezi ilk kez Otoshow Fuarı'na ev sahipliği yapıyor. Karadeniz bölgesinin ticaretine katkı sağlaması hedeflenen fuara otomotiv sektörü yoğun ilgi gösterdi.
Tabii bu binayı aslında bugün sadece otomotiv fuarıyla, otomobil fuarıyla açmıyoruz. Aynı zamanda binayı da açıyoruz. İlk defa böyle bir fuara eşlik ediyor veya kapılarını aralıyor. Onun için bundan sonra farklı etkinlikler de yapılacak.
Bir malın pazardaki başarısı yani sadece yüklü olduğu fiyatla ilgili değildir. Tanıtım ve çeşitliliği ve estetik ve pazara sunum şekliyle ilgili olduğu için fuarların önemi burada 21. yüzyılın bu ilk çeyreğinde önem kazanmıştır.
Otomotiv sektörü farklı çalışmalarıyla araçlarını görücüye çıkardı.
184 beygir dizel, 1.6 dizel seçeneği ve 220 beygir benzinli otomotiv seçeneği olmak üzere iki tane aracımız mevcut.
Karadeniz bölgesi ve komşu ülkelerden 100 bin civarında ziyaretçinin fuarı ziyaret etmesi bekleniyor. TÜYAP Samsun Kongre ve Kültür Merkezi'ndeki Otoshow Fuarı 23 Kasım'a kadar açık kalacak.
İşitme Engelliler özel bültenimizi noktalıyoruz ancak ondan ötesinde günün gelişmelerini aktarmaya devam edeceğiz.